Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda yeşil incir reçeli var. Bu yeşil incirler erkek incir ağacında olan incirler. Bunlar tozlaşma olduktan sonra bir süre sonra sararıp dökülüyor. Sararmadan ve yumuşamadan önce henüz çok güzel yeşilken, tazeyken toplayıp reçel yapmak istedim ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu atlamadan izlerseniz eğer bütün ayrıntılarıyla göreceksiniz. Bu incirler kayalıklarda yabani olarak kendiliğinden yetişen incirler. Evet, incirleri topladım ve birkaç sefer suyun altında yıkadım ve su dolu bir kaseye koydum. Diğer tarafta da yine su dolu bir kase var. Soyduklarımı koyacağım. Böylelikle sütünden daha kolay kurtulabiliriz. Kesinlikle eldivenle yapalım çünkü süt cildimizi tahriş edebilir. Ve kesinlikle soyalım. Soyulmadan da yapanlar oluyor, ben görüyorum ama o şekilde ben sevmedim, denedim, güzel olmadı. Böyle soyarak yaptığımızda daha güzel oldu. Tabi arada bozuklar da çıkıyor. Bozukları da kenara atacağız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Sizin görüşleriniz tabii ki benim için çok önemli. Evet, şöyle sıktığımız zaman incir yumuşak olmaması gerekiyor. Gayet sert olması gerekiyor. Eğer yumuşaksa vakti geçmiş demektir. O incir reçeli güzel olmaz. O şekilde olanları yapmayalım. Evet, soyduklarımı güzelce tekrardan temiz suya alıyorum. Birkaç sefer bu şekilde yıkadım ve sonrasında tekrar suya koydum. 24 saat o şekilde beklettim. Bu süre zarfında sütü de oldukça ayrıldı. Evet, 24 saat sonra artık tekrardan tencereye aldım, suyla birlikte kaynatmaya başladım. Yumuşayıncaya kadar kaynatacağız.
İncirler kaynayıp yumuşadıkça tencerenin dibine dalmaya başlıyor. Bu onların iyice yumuşadığı ve artık piştiği anlamına geliyor. Elimizle de kontrol edelim. Oldukça yumuşak olması gerekiyor. Evet, kaynadıktan sonra artık altını kapatıp suyun altında bol suyla yıkıyoruz. Ve tekrar su dolu bir kaseye alıyoruz. Bu arada kullandığım malzemeleri, ölçüleri ayrıntılı bir şekilde videonun altına açıklamalar kısmına yazacağım. Her zaman olduğu gibi oradan görebilirsiniz daha güzel bir şekilde. Ve şimdi içine hapsolan sudan kurtulmamız gerekiyor. Yavaş yavaş çok dikkatli bir şekilde sıkalım, parçalamadan. İçinde kesinlikle su kalmasın. Bakın son damlasına kadar sıkalım. Evet, bu şekilde olması gerekiyor. Evet, artık ocağın başına geçebiliriz. 4 bardak şeker ve 4 bardak su ekliyorum tencereye. Kaynamaya başlamadan da kesinlikle şekerin erimesi gerekiyor. Eriyinceye kadar karıştıralım. Çünkü kaynamaya başladıktan sonra erimiyor ve tane tane kalıyor. O da reçelin veya şerbetimizin bozuk olmasına neden oluyor. Evet, kaynamaya başlarken bir dilim de limon atıyorum. Limonla beraber bir süre kaynatıyorum. Biraz koyulaşmaya başlıyor. Evet, yarı yarıya koyulaştı. Bundan sonra artık incirlerimizi ekleyelim. İncirlerimizde kesinlikle su olmayacak. Sulu olursa şerbetin ölçüsü bozulur. Güzel bir sonuç elde edemeyiz. Evet, reçelimizi ağır ağır kaynamaya bıraktık. Bakın şöyle kaşığımıza şerbetinden aldığımızda son damlalara bakacağız. Son damlalar çok ağır ağır düşüyorsa artık reçelimiz tamam demektir. Ocağın altını kapatıp kavanoza alalım.
Evet, kavanozu aldıktan sonra kapağını ben hemen kapatmıyorum. O ilk sıcağı ve buharı gittikten sonra kapatıyorum. Çünkü hemen kapattığımız zaman buhar olacak. Buhar kapaktan tekrar geriye reçelin üzerine düşecek. O da şekerlenmesine neden olur. Evet, artık incir reçelimiz hazır. Bakın çok güzel kestane şekeri havasında bir reçel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim.